Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde Ali Koç ve Aziz Yıldırım'ın sahnesi olduğunu biliyor muydunuz? Dizinin on iki yıl önce yayınlanan bir bölümünde Aziz Yıldırım Ali Koç'un odasına girer
Efendim, başkan geldi.
Büyük başkanı bekletmek, yirmi milyon vatandaşımızı bekletmek demek Turgut. Al içeri. Hoş geldin başkanım.
ve Ali Koç'a hesap sormaya başlar.
Kulübün borsadaki bütün kağıtlarını toplamaya başlamışsın. Niyetin kulübü ele geçirmek mi?
Ali Koç ise Aziz Yıldırım'a şu şekilde cevap verir.
Ben iş adamıyım. Borsada işlem yapıyorum. Bunun kulübü ele geçirmekle ne alakası var?
Ben bu kulübe ömrümü verdim. Bu kulüp üzerinden bir şey kazanılacaksa onu sana yedirtmem.
Aziz Yıldırım'ın ise doğru mu Samet dercesine doğru mu Turgut demesi oldukça dikkat çeker.
Doğru mu Turgut?
Turgut'un Ali Koç için ağzından kaçırdığı lafsa bayağı manidardır.
Ee, ezeli rekabet, ebedi dostluk. Doğru mu Turgut?
Doğru başkanım. Pardon Sarp Bey.
iki bin on üç yılında yayınlanan bu bölümün ardından beş sene sonra Ali Koç Fenerbahçe başkanlığına gelir. Sizce Kurtlar Vadisi dizinin başında söylendiği